Çıkmışım ortaya aniden aniden. Sesim ne kadar güzel ya.
S**tir lan.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali. Bugün karşınızda birazcık hüzün dolu, birazcık merak dolu bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz artık her şeye zam geliyor. Ne kadar kötü bir şey olduğunun da farkındayım ama alışkanlık durumuna geldi. Benim de çok merak ettiğim bir şey vardı. Arkadaşlar ben geçen sene, ondan önceki sene, ondan önceki sene, belki de 2015'e kadar yani bilmiyorum, İnternetten alışveriş yapan bir insanım. Ve internetten aldığım şeylerin fiyatları ne kadar değişmiş çok merak ediyordum. Girip hepsine bakacaktım. Dedim ki bunu neden videoda yapmayayım? Neden yapmayayım? Dedim galiciklerimle beraber inceleyelim bunu yani. Ne almışım, ne kadar almışım, ne kadar olmuş. 2017-2018'de falan aldığım şeyler var. Hepsine beraber bakacağız arkadaşlar. Biraz hüzünleneceğiz gibime geliyor. Ama öyle düşünmeyelim. Aldığım şeyler değer kazanmışsa ben daha zengin olmuşum. Kendimi avutma şeklim. Öncelikle arkadaşlar Trendyol'a girdim. Bak burada bir sürü bir sürü bir sürü şeyler var. Ya şurayı yeni aldım zaten. Buraya hiç bakmaya bile gerek yok. Daha yeniden eskiye doğru gidelim böyle. Hepsiburada Trendyol'a falan filan hepsine gireceğim yani. Belki aklıma gelmeyen başka yerler de vardır. Oralara da bakarım. Bak mesela 2021 9 Kasım'da almışım. 174 liraya bir ayna almışım. Boy aynası. Onu da öylesine aldıydım yani bir odaya koymak için falan. 259 lira olmuş. <laughs> Yani ben biraz daha fazla bekliyordum aslında. Bu biraz az geldi. Neyse buraya bakmayalım. Burada kıyafetler falanlar filanlar var. Daha elektronik şeylere gelmemiz lazım. Elektronik. Arkadaşlar bir tane videom var. Elektrikli scooter'ım diye. Onu izlemeyenler varsa izleyebilir gidip. Onu izlemeden bu videoyu izlemeyin arkadaşlar. <laughs> 13 Eylül'de bak geçen sene 13 Eylül'de çok fazla da geçmemiş üstüne. 4 ay 5 ay falan geçmiş yani. 4000 liraya almışım. Şimdiki fiyatını açıyorum. <laughs> Oha! Bir şey diyeceğim. Yemin ederim bu kadarını beklemiyordum. Oğlum ben diyordum ki 500 lira 1000 lira falan en fazla oynar. 2700 lira oynamış neredeyse. Oo. Ha! <laughs> Üstüne eklenen paradan bir tane daha scooter alırdım yani ben. Bildiğin araba almışım kadar değeri artmış yani. Bu kadar beklemiyordum abi gerçekten. Neyse devam edelim. <laughs> Şurada Valorant puanları var. Onlara da bakayım da merak ettim. Bak 26 liraya almışım. 41 lira olmuş. Çok güzel. 13 liraya almışım. 18,5 olmuş. Bunlara bile zam gelmiş yani. Neyse. Şurada kameram için bak 250 GB bir SD kart almışım 600 TL'ye. Şey olmuş. 900 lira. <laughs> Ağlayacağım. Kendimi tutamıyorum. 300 lira mı eklenmiş üstüne? Tamam. Burada ne var? Aha. <laughs> Aha. Don. Arkadaşlar 90 liraya 3 tane don almışım Jack Jones. <laughs> Biraz Calvin Klein'ler falan giyiyorum da yani. Ya size niye şu an iç çamaşırımdan bahsediyorum ben ya? Olmuş sana 175 lira işte. Hidalgali giydikçe değeri artıyor bir donun ya. Üstüne gelen zama bir 3 tane daha alırdım yani. Bir de arkadaşlar inmiş. 250 liradan 175 liraya inmiş bir de. Neyse ben giydikçe değer kazanmış yani arkadaşlar. Öyle de düşünebiliriz. Zam gelmemiş yani. Bunu Hidalgali de giydi. 105 liraya çakma bir tane Nike şey almıştım. Öyle hani çantam kalmamıştı, öylesine alayım demiştim. 105 liraya almışım. <coughs>
Adam öldü amına koyayım.
Ben herhalde şu an bir rüyadayım arkadaşlar. Hemen kendime geleyim. Yok, kendime gelememişim. Bir de tokat atayım.
Delidir, yakalayın.
Filtre kahve makinesi 150 liraya almışım zamanında. Ne zaman almışım? 2020'nin Aralık ayında almışım. Neredeyse 1,5 seneye yakın bir süre olmuş. Kaç lira olmuş 150 liraya aldığımız kahve makinesi? 200 lira olmuş. Ama beklediğimden daha az gerçekten. Ben daha fazla bir zam bekliyordum buna. 105 liraya sivit almışım. Olmuş sana 200 lira. Aldığım her şey en az iki katına çıkmış fark ettiyseniz yani. 1800 liraya ağaç, gerçek ağaç sehpası almıştım şöyle. Bak normalde bu gerçek ağaçlar falan çok pahalı oluyor. Ben ucuza bulmuştum. Bayağı indirimden almıştım böyle. Aralıkta almışım yine 1800 liraya. Aa, çok artmamış lan. İyi ha. Ben bir tane daha alayım. <laughs> Arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz ışık var. Bu ışığı 175 liraya almışım. Şu köşede var ya bir tane, görüyor musunuz? Mavi mavi yanıyor. Bunu 175 liraya almışım. Olmuş sana. Lan kazıklandım. 131 lira. Ama bu aynısı değil ki. Bu aynısı değil ki. Bu başka. Aynısı değildir ya. Değildir değil mi? Editçi. Değildir ya canım, saçmalama. Ben niye pahalıdan almışım oğlum? 2 sene önce almışım. Niye bu kadar pahalı? Neyse ama şöyle düşünelim. Ülkede bazı şeyler ucuzluyor arkadaşlar. En azından ışık alabilirsiniz. Ucuzlamış yani. Bir video için masaj aleti almıştım sanırım. Video için miydi bilmiyorum onu da. 211 liraya almışım. Sanırım bir videomda göstermiştim bunu. Ama şimdi bu şekilde yani. Bu olmaz yani. Lan yarı yarıya nasıl indi ama? Bak şimdi pahalansa küfür ediyorum. Ucuzlasa yine küfür ediyorum. Bende böyle bir sıkıntı var. Ama ben yarı yarıya kazıklanmışım şimdi ya. Oğlum 211 liraya almışım, 100 lira olmuş ya. Anne. Arkadaşlar bir tane burada blender almışım 180 liraya. Blender olmuş sana 314 lira. Gerek yok zaten, bunu poşetin içine koyup salladım mı da aynı işlevi görüyor. Ne vereceksin parayı? Ne diyor bir de, sağlığınız için BPA'sız. Evet, gerçekten sağlığımızı çok düşünecek durumdayız şu an. <laughs> Pahalanmış bak, bu iki katı falan olmuş neredeyse. Aha geldik arkadaşlar bilgisayar malzemelerine. En fazla pahalandığını düşündüğüm şeyler bunlar. Klavye ve mouse var. Klavyeyi 326 liraya, şu an kullandığım klavye bu arada, hala kullanıyorum. 2020'nin Mayıs ayında almışım. Mouse'u da hala kullanıyorum. Al bak, görüyor musun? 326 liraya klavyeyi, 185 liraya da mouse'u almışım. Klavye 560 lira olmuş. Mouse da 250 lira olmuş. Bunları bekliyordum ama gerçekten bilgisayar malzemelerinde falan çok fazla bir zam var. Hele var ya, birazdan aldığım bilgisayarı göstereceğim. İnşallah o neredeyse, internetten aldım çünkü onu. O kaç lira oldu çok merak ediyorum arkadaşlar. Kasamı yani. Mousepad'im 43 liraymış. Puh! Puh! 20 lira ucuzlamış ya. Oğlum nasıl ucuzluyor bunlar? <laughs> Siz yanlış biliyorsunuz. Ekonomimiz aslında şu an iyi. Ekonomimiz iyiye doğru gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi her şey ucuzluyor. 1,5-2 yıl önce aldığım mousepad yarı yarıya inmiş. Ya siz bu ekonomiye nasıl kötü diyorsunuz ya?
2019'da aldığım bir masa var bak. Çok önceden almıştım. Bunu şu an kullanmıyorum yani. 300 liraya masa almışım. Onu satayım. <laughs> 2019'da aldığım masa 800 lira olmuş ve gerçekten çok dandik bir masaydı arkadaşlar. Her yeri sallanıyordu falan böyle yani. Allah ıslah etsin ya vallahi, ama güzel duruyor ha şimdi. <laughs> 800 lira olmuş. Onun oğlum ya, moralim bozuldu yemin ederim. Neyse, burası bitmiş. En önce 2019'da alışveriş yapmışım Trendyol'dan. Aha geldik zurnanın zırt pırt zor dediği yere arkadaşlar. Bak şurayı görüyor musun? Bir tane kasa almışım. 2021'de geçen sene 14.000 liraya bir kasa almışım arkadaşlar, ama içeriğini görmeniz lazım. Arkadaşlar zaten sadece ekran kartı şu an 14.000 lira falan. Ben toplam bütün kasayı SSD'lerle falan filan 14.000 liraya almışım. Bayağı ucuza gelmişti. Zaten 4-5 tane stok falan vardı, onu da ben almıştım yani. Nasıl da aldım bilmiyorum. İlk defa hayatımdaki bütün şansı burada kullanmıştım yani. Şu an kaç olmuş çok merak ediyorum. Var ya bir 30 bini vardır ha. Bu ürün şu an ya ama ya. Ya videonun başından beri bu anı bekliyordum ya. Tüh. Bu arada net 25-30 bin lirası vardır. SSD'si falan her şeyi var yani içinde. Çekmiyorum lan videoyu. Bu anı bekliyordum ben ama ya. Mahvettin gerçekten. Burada eski sevgilime <laughs> bir tane kar küresi almıştım 97 liraya. İnşallah geri verir bana onu. Kaç lira olmuş? 135 lira. Ananı satayım ya. Zarara girdik. Ben bir eski sevgilimi arıyorum arkadaşlar. Alo. He, ne yaptın? Aldattığın günü demiyorum ya. Ben sana bir kar küresi vermiştim. Ne oldu ona? Tamam onu bana geri versene. Onu ben geri istiyorum. Yok yok satacağım. Tüh, zarara girdik amım ya. Bir de gitmiş satmıştır kesin bu onu. Tüh. 529 liraya hayatım boyunca hiç çalmadığım bir gitar aldım. İlk aldığımda biraz çaldım, ondan sonra bıraktım. 529'a almışım. Mikrofonu yiyeceğim şu an. Kusura bakmayın arkadaşlar, ses dalgası biraz fazla gözüküyor da burada. Ama oha 1200 lira olmuş. Arkadaşlar hemen bekleyin, geliyorum. Açık arttırmaya koyuyorum. Tertemiz Hidalgali'den kullanılmamış. Size ufak bir resital yapayım. Şey akoru bozuk, akoru. Ben onu bir düzelteyim hemen. Tamam. Ben bunu 1000 liraya bırakırım arkadaşlar. Şu an kim istiyorsa 1000 liraya al. Tertemiz Hidalgali'den kullanılmamış görüyorsun. Çiziği, taslağı, hiçbir boku yok. Bunu da şöyle açık arttırmaya koydum. Arkada bekliyor arkadaşlar. Bu arada ben burada aldığım şeylerin hepsini açık arttırmaya mı koysam? Hepsini satsam zenginim a**ına koyayım ya. Hepsi en az 3 katına çıkmış. Mousepad'imi vermem ama. <laughs> Aha webcam'im var. 1224 liraya almışım. 1200. Aa artmamış lan bu. Bu niye artmamış lan? Webcam niye artmıyor? Ama webcam fiyatları hiç artmıyor. Ben onu fark ettim yani. Hep aynı. 134 liraya bir adet Bluetooth kulaklık almışım. 300 liraya bıraktım. Hadi arkadaşlar kim veriyor? Açık arttırmadan 300 liraya bırakırım. Valla bunu biraz kullandım ama. Aha arkadaşlar ne buldum? 2018'de şu dümbük var ya, Ayıgali. Ulan lan gel lan buraya. Şimdi tipe kıla bir bak. Bu dümbüğü 152 liraya almışım. Senin ederin 152 liraymış mal. Kendini bir bok sanıyorsun ha. Bakalım ne kadar değerini arttırmışım senin. Hidalgali aldığı için değeri artmıştır büyük ihtimal bunun. Oy ulan hadi yine iyisin ha. 300 lira olmuşsun.
300 lira değerini arttırmışım şu ayının ya. Gerçekten Hidalgali'den kullanılmış. Bunu da 500 liraya veririm arkadaşlar. İnternetten ilk alışveriş yaptığım şey şu mikrofon. Şu an hala kullanıyorum bak. 2018'in Mart'ında mı almışım? Mart'ta almışım 1070 liraya. Ya bunu çok merak ediyorum. Gerçekten bu çok artmıştır ya. <laughs> O ne nasıl satayım? 3229. Oğlum helal lan sana. Vallahi ben bunu var ya gözüm gibi saklayacağım ya. Bir de güzel de mikrofon yani. Var ya şu an YouTube'a bir şey olsa kameramı, mikrofonumu, bilgisayarımı, işte gitarımı, ayımı falan satsam iyi iyi. Ben yeni bir iş kurarım yani o parayla. <laughs> Bu kadar yeter gerçekten, artık ağlamaya başlayacağım yani. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ta 2018'de aldığım şeylere falan baktık. Bence çok eğlenceliydi video. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atarsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şurada bir yerde yazıyor. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.